Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün Hunger Games oynayacağız. Minecraft oynayacağız. Dur, espri yapacağım. Espri yapayım mı? Hadi size espri yapacağım. Tutmayın lan beni. Bırakın oğlum beni. <laughs> Çok komik bir espriydi. Teşekkür ederim. Ne yapalım? Hani oynayacağız artık. Şu FPS neden düştü? 30'larda şu an. Neden acaba? Ben de bilmiyorum. Acayip şeyler oluyor şu an. Lan alamadım ya lan. Alamadım ya lan. Alamadım ya lan. Ha, ben bu dertlerimi İmeram'dan almışım. İmeram'dan almışım. Ne oluyor lan? İmera mera. İmera mera. Ulan bu ağzıma taktın sen de bu şarkıya. Şu an çok tehlikeli yerlerde yüzüyorum ama. Çok tehlikeli sularda yüzüyorum şu an ama. Fazla açılma, boğarlar adamı. Helal! Bak bu güzeldi işte. Al bunu, al al al. Ne? Ulan bir de Türk sunucusu olacak ha. Bir de Türk sunucusu olacak da. Şimdi birader benim elime zırhı verdin eyvallah da. Hani bunun silahı? Silah diyorum. Hani bunun kılıcı? Kılıç vermezsen adamlar beni yer. Üzerimdekiler boşa gider şimdi. Vallahi hilesiz oynamaya alışamadım bir türlü ya. Son oyuncu da sıfırlamış zaten. Dur. TNT şey yapıyorduk değil mi? Patlatıyorduk. Patlatırım ulan sizi. Adam olun oğlum. Benim adım bomba, soyadım ölüm lan. Şunu elimizde <laughs> gezdirmeyelim de. Yeter bu kadar artistlik. Yeter bu kadar artistlik. Ben bak bu dertlerimi İmeram'dan almışım. Memleketim Trabzon, İstanbul'da kalmışım. İstanbul'da kalmışım, İstanbul'da kalmışım, İstanbul'da kalmışım. O tehlikeli işlerde yüzeceğim. Bakın şimdi, bak bak bak. İşte birader, işte birader. Geçen gene ateşler üzerinde yüzüyorum. Lavlar üzerinde yüzüyorum birader. Hani anlıyor musun beni? İyi de bunun altında taş şey, hadi ateş var. Peki bunun üzerinde yürürken niye bizim ısınmamız gerekmiyor mu? Güzel de. Bana niye biraz daha büyüğünü verebilirdin yani şimdi. Ver çakmak taşından bir şeyler yaparız. Memleketim Trabzon, İstanbul'da kalmışım, İstanbul'da kalmışım, İstanbul'da kalmışım.
Baba. O neydi lan? O neydi kız? Baba var mı burada bir şeyler? Yok canım benim. Sağ ol, teşekkür ederim. Yürü hadi. Helal. Bak bu güzeldi. Bak bu güzeldi işte. 10 numara 5 yıldız. Ver baba, ver ver ver. Ver malı baba, ben harmanım. Cepte kene yok. <laughs> Bir yolunu bulmalı. Torbacı bak ağzıma dolandı bak. Bak ben bu dertlerimi. Bu ne lan? Dalga mı geçiyorsunuz? Allah Allah. Kesin bir şey var burada. Dur. Yoksa böyle bir şey yapmazlardı bunlar. Ben gene bakacağım. Allah Allah. Birader bunun... Allah Allah. Şaşırtıcı. Değişik valla. İlk defa gördüm öyle bir şey. Ben bak bu dertlerimi İmeram'dan almışım. İmeram'dan almışım. İmeram'dan. Şurada vardır değil mi ya? Memleketim Trabzon. İstanbul'da kalmışım. Hayır orada yoksa bok çıkacak. Oo. Aa! Güzel. Çubuk. Çubuk çubuk. Ver çubuk da ver. Tamam çok güzel. Yürü hadi yürü. Tamam tamam hadi. Hadi hadi. <laughs> Kafayı yiyeceğim birazdan. Yemek yiyelim şimdi, biri gelir koşturur moşturur. Gerçi koştursan olacak, ben alırım alayını ya. <clears throat> Alayına cazdan şekiller fena. Burada oyun yok. Bir iki para bana. Burada deniz yok, Yunus ise çoktur. Giriş mümkün ama çıkışı yoktur. Hurra, yine baskın var. Sağdan soldan geliyor amcalar. Hoppa, ver müziği baba. Başladı kovalamaca sokaklarda. Koptu siren sesi, mevzu var koşun. Her türlü ha yok benim suçum. Adana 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 <laughs> merkez patlıyor herkes. Şekere atan ana. O neydi kız? Ver baba malı. Ver malı baba ben. Ver baba ver. Helal. Dur. Şuradan geçemiyor muyduk ya? Allah Allah. Değişik. Şurada kesin chest var. Aha.
Helal. 10 numara 5 yıldız. At baba, at baba, at baba, at. At. Yaklaşma. Lan dur, yok. Ver onu bana. 5 tamam, versen bunu bana. At baba, at baba. At. At bunu da. At. At. Tamam, güzel. Böyle alırız ya. Alırız alırız. Hani benim gözümde almak var. Yok mu burada bir şey? Hani yok mu bir şeyler? Lan! Ya! Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Ulan bu oyunu almıştık ya. Of. Of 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 of. Neyse. Sağlık olsun diyelim. Bir dahaki nasipmiş. <laughs> Bak bu hiç olmadı. Bulalım bakalım. Gerçi bizi alabilenler var mıymış? Yok, alamazsın. Dur pardon. Bakalım. Oo. Yok lan, bu da alamaz. Elinde ise bir diamond kılıç. Bu zaten hiç alamaz. Hele hele bu var ya, oltayla bizi alır. <laughs> Elinde ne var lan? Sen de alamazsın birader. Vallahi bu oyun bizdeydi bak. Hiçbirinde elmas bir şey yoktu. Gördünüz mü? Neyse. Ana bu ne lan? Neyse, sağlık olsun. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.